Yine burada vurulup düştüğü yerdeyiz. Arkadaşımızı, hakikat anlatıcımızı, sevgili Hrant Dink'i anmaya geldik. Ermeniyiz dedik. O duyguyu bir daha seslenelim. Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz.
Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz. Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz.
Çutagın, Çutagın, on beş yıl oldu arkandan sıkılan kalleş kurşunlar seni bizden alalı. Sesin hala kulağımızda. Halkına yapılanları her anlattığında seni hainlikle, arkadan hançerlemekle suçlamışlardı oysa. Ya Rab, düşmanlarınızı sevin, sizden nefret edenlere iyilik yapın. Size lanet edenler için iyilik dileyin, hakaret edenler için dua edin diyorsun. Dua ediyorum Rab, haçtayken dediğin gibi, affet onları, ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Agos'un penceresinden size sesleneceğiz.
Yıl oldu. On on beş yıl oldu. on beş eksik yıl. O günün çocukları Nazım gibi büyüyorlar. Çözemediğimiz her sorunu onların omuzlarına yıkıyoruz. Sorunun sahibi de sebebi de biz değilmişiz gibi bir de tutup cepheye çocukları, gençleri sürüyoruz. Oysa bizim kanlı mirasımız olmasa tüm dünyadaki akranlarıyla, bütün farklılıklarıyla başka bir gelecek hayali kurabilir ve gerçekleştirebilirler. Zaten yeterince sorunları olacak. Daha ne depremler göreceğiz. Şu geçmişin kilidini açalım da özgür kalsın acı dolu ruhlar. Evimizi inşa edeceğimiz sağlam kayadır gerçek. Hakikat sağlam kayadır. Gelecek korkuları ve hayalleriyle büyüklerinin acı dolu mirası arasında sıkışıyor çocuklar. Ya kendilerine ya başkalarına zarar veriyorlar. Oysa bir araya gelip su gibi aksalar karşılarında hiçbir şey duramaz. Bu dünya ne zorbalar ne zulümler gördü. Gün geldi hepsi yıkıldı. Devirler değişti, ne sultanlar ne padişahlar ne krallar yıkıldı, yine yıkılacaklar. Köyde çeşmenin başında, köprünün başında silahıyla durup gelenden geçenden haraç alana eşkıya derlerdi. Sonra silahları kağıt parçalarının ardına sakladılar. Adlarına devlet dediler, şirket dediler. Kağıtlarda kendi koydukları kanunlar yazılıydı. Biz inandık, siz inanmayın.
Sağ olun, var olun arkadaşlar.